Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Şu an okuldayım gördüğünüz gibi. Birleştirilmiş sınıf olan bir köy okulunda sınıf öğretmeniyim. Birinci ve ikinci sınıfları okutuyorum. Öğrenciler ve aileler ilk ses gruplarında zorlandıkları için okuma sürecinde bu konuyla ilgili video çekmek istedim. İnşallah faydalı bir video olur. Şimdi şu şekilde bazı seslerimizi yazarak nasıl öğrettiğimizi ufak da olsa göstermek istiyorum. E ve L sesinden sonra çocuklara el, el şeklinde okuttuktan sonra çok rahat ünlü harflerimizden sonra ünsüzleri birleştiriyorlar. Aynı şekilde A'dan sonra al. Biraz şu L ve E seslerine birleştirirken zorlanıyorlar. Zamanla oturuyor. L, E, L, E, L, E, L, E, L, E, L, L, L diye öğrettikten sonra zamanla bu da oturuyor. Aynı şekilde L, A, L, A, L, A, La, La, La şeklinde öğretiyoruz. Kesinlikle çocuklara L sesini L diye öğretmiyoruz. Çünkü L diye öğrettiğimiz zaman La'yı peki nasıl öğreteceğiz? L, A diye öğretemeyeceğimiz için bu mantıkta yapılan bir yöntem. L, A, L, A, La, La diye birleştiriyoruz. Daha sonra L'yi öğrendi çocuklarımız. E, L, E. Önce tek tek okuduktan sonra E, L, E, L, E, L idi. Kapatıyoruz. E, L, E, L şeklinde okumalarını yapıyorlar. Aynı şekilde A, L, A, A, L, A, L, A, L, A, L. Diğerleri de dört harflilerde daha zaten kolay oluyor. La, L, La, L ve büyük harfleri de özel isimlerde kullanıyoruz. O yüzden büyük E ve büyük L şeklinde öğrettiğimizde çocuklarımız daha kolay öğreniyorlar. Burada da N, A, N, A, Na, Na, N, Nan, nan diye birleştiriyorum. Bunu neden birleştiriyorum? Çünkü ilerideki Kenan'ı daha rahat okumak için. K, E, K, E, K, K, E, K, nan, K, nan şeklinde gösteriyoruz. Burada da K, E, L, kel var gördüğünüz gibi. K, E, K, K, E, kel.
Aynı şekilde N, E, N, E, N, nek, nek birleştiriyorum. Sonra i'yi okuyorum. N, E, neydi? N, nek, i, nek, i, nek şeklinde okumamızı yapıyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. En sonunda şöyle oyun oynatabilirsiniz. Karton bardaklara yazıp, kesip sesleri birleştirmek, seslerden kelimeler oluşturma şeklinde.